Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'in yepyeni projesi Part Max projesi oldu. Biliyorsunuz arkadaşı Rutkay Öziş'le yepyeni kareler paylaşıyor. Ben de sizler için yepyeni karelerden fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir Part Max projesinde yepyeni yenilikleriyle herkesin sevgisini kazandı. Ve, e, Part Max projesinde herkesten farklı makyaj stiliyle dikkatleri çekmeyi başardı. Ve, e, her şey sizinle ilgili değil, e, her şey benimle ilgili değil, her şey bizimle ilgili diyerek, e, noktayı koydu. Demet Özdemir'den en son fotoları ve en son görüntüleri görmek istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve takip etmeniz yeterli arkadaşlar. Ee, şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.